Zombie Apocalypse.
Videoya geçmeden önce bu videoyu like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kısa bir duyurum var arkadaşlar. Ben şu an yeni bir oyun indirmeye çalışıyorum ve bu normalde paralı bir oyun ama eğer ücretsiz bir şekilde indirebilirsem hem size bunun videosunu atacağım hem de o oyunla ilgili videolar çekeceğim. Neyse, şimdi fazla uzatmadan videomuza geçelim. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte top lane'de Gnar oynayacağız arkadaşlar. Ee, karşı solo, karşı top lane'de Camille var karşımızdan. Büyü olarak sıçra ve ışından giriyoruz ve Q'la başlıyoruz. Rün olarak da Hortlan Pençesi, Azim ve Hakimiyet giriyoruz. Hortlan Pençesi, Tahrif, Kemik Zırh, bir de aşırı büyüme giriyoruz. Hakimiyette kan tadıyla açgözlü avcı giriyoruz. Her neyse, hadi bakalım. Şöyle. Burada biraz bekleyelim. Arkadaşlar ilk önce Camille'e çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü kendisi pasifi sayesinde e, çok bir ve birlerde çok üstün bir karakterdir. Bu yüzden genellikle safe kalmaya çalışacağız. Aynı zamanda E'si sayesinde çok hızlı saldırabildiği için özellikle safe kalacağız ve e, en önemlilerinden biri ulti bastığında ultiden çıkamıyoruz. Ultinin bitmesi gerekiyor. O yüzden asla lane'in buralarında fight'a başlamayın. Gerekirse köşelerde başlayın ya da safe kalın full. Minyon kaçırmanız gerekse bile. Yoksa ölürseniz daha kötü olur. Bugün elimizden geleni yapacağız. Tek çift girdim. Bronz Elo'dayız şu an, giderek kasıyoruz. Genellikle takım kötü olduğu için Bronz Elo'dayım. Geçen sene gümüş beştim. Çünkü geçen sene çok oynamayı sevmiyordum ama bu sene her zamandan çok seviyorum. Ee, ikinci main olarak Gnar e, O T P ilemeyi düş yani ikinci main olarak Gnar'ı yükseltmeyi düşünüyorum. Şu an yirmi kan. Birinci Yone biliyorsunuz zaten, Yone benim bizim vazgeçilmez çarımız zaten. AdoSlate H D kanalı olarak bunun farkındasınızdır belki. Hadi bakalım. Yone'mizi yüz on K yaptım. Bir de şey e, yetmiş beş seviye oldum. Bakın pasifi sayesinde bizi fight'a çok öne geçmedi aslında. Çünkü şu an bir seviye. Onu attıktan sonra neredeyse hiç bizimle savaşamıyor. Şöyle bir totem koyalım. Tamam. Ee, genellikle minyonları oynayın. Şimdi biraz safe kalmaya çalışacağız. Şöyle. Adam iki oldu. O yüzden biraz geri çekelim ve özellikle canınızın dolacağı bir ürün girmeniz gerekiyor. Çünkü onun manası olduğu için eğer adam size skill kullandığında mananız ay işte manası biterse siz ölmeden öne geçersiniz. Ve aynı zamanda rün sayenizde canınızı da rün sayesinde canınızı da doldurursunuz ve bu sayede e, lane'de bayağı bir öne geçebilirsiniz. Adam ya base atmak zorunda kalır ya da adamı bir ve bir atıp kesersiniz.
Tamam. Şu an sakin sakin gidiyoruz. Minyonları kaçırmamaya çalışın. Adam bizden üç minyon fazla çünkü minyonları neredeyse hiç kaçırmıyor. Bakın şu an bize E attı mesela. Şu an biraz kötü duruma düştük. Her neyse sorun yok. Mega Gnar olup canımızı çoğaltacağız. Şöyle. O öldü. Sen de yok ol. Çok güzel. Şimdi onu elinizden geldiğince darlamaya çalışın. Bakın onu yedi mesela. Şu an canı çok az ama pasifi sayesinde can dolduracak. Bir de ilham girmiş. O yüzden rünüyle can dolduramıyor. Biz Kayn'in yanına gidelim. Kayn geliyorum kankacım, dayan. Hop bir anda buna döndük. Ha, Q'muzu kaçırdık. Şu an bize girebilir. Şöyle üstünden geçtik. Şu an geri çekilmek zorunda kaldı. Çünkü Kayn yakınımızda. Kayn yakınımızda diye güvenip daldım. Zaten beni bir ve birde indirebilir ben Mega Gnar olmazsam. Biz de bari aa ilk kanı verdik. O biraz kötü oldu ama Seraphine aldı. O yüzden çok sorun değil. Kayn geldi, Kayn geldi. Kayn geldi. Şöyle sıçrat attı, tamam. Eyvallah kanka, sıçrasını yedin onun. Eyvallah. Adamsın. Tamam. Minyonları kaçırmayın ve son vuruş atın. Çünkü lane eşit durumda kalsın. Bir de sadece bir şey bilmiyorum. Ee, Camille'ın pasifi aktif olması için bize vurması mı gerekiyor? Eğer öyle değilse biz onu darlayarak bir ve bir atıp kesebiliriz. Ama Camille hakkında çok bilgim yok. Sadece en etkin özelliklerini biliyorum işte, o kadar. Neyse sakin sakin oynayalım. Rammus en son top side'deydi, ona da dikkat edelim. O yüzden şuraya bir totem koyalım. Şimdi sıçrası yok arkadaşımızın, ona şöyle. Tamam, çok güzel. O base atmak zorunda şu an. Ve biz onu yakalayacağız. Belki yakalayabilirsek. Tamam, kaçtı. Biz de kuleye vuralım. Minyon almaya da çalışalım aynı zamanda. Şöyle. Çok güzel. Işından atacak mecbur demiştim. Şimdi salalım, bize dalabilir ama E ile kaçabiliriz yani. Dalamaz bize şu an. Hop. Dodger. Tamam, çok sorun yok. Bize dalamayacak. Şimdi biz de base atıp ışınlamamızı at, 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 konuşamadım. Base atıp ışınlamamızı atabiliriz ama kan tadımızı bekleyebiliriz. Yani bence en iyisi burada kalmak daha iyi olur. Kayn'in Yampirisini alabiliriz ama izin verir mi?
Işınlarımızı atabiliriz. Sıçrası yok. O yüzden dikkat edelim. Ama şu an biz bot tamamladığımız için öndeyiz. Şu an kısa bir fight yapabiliriz. Pasifi de bitti. Ah ya, pasifi bitti, hemen kaçıyor. Ben minyonlardan çok pis hasar yedim yalnız. Çok kötü oldu bu. altı oldu, kaçalım. Çok güzel. altı olduk. Dönüşürsek aslında alabiliriz. Hadi dönüşelim. Tamam, çok güzel. Aa, ölmedi. Ha tamam, çok güzel. Böyle. Böyle böyle alacağız arkadaşlar. Onun ultisi de yok. Sıçrasını zaten atmıştı. Biz de en doğru zamanı bekleyip sıçramızı attık. Şuradan minyonları toplayalım. Şu an öndeyiz. İtem olarak öndeydik az önce fark ettiyseniz ama bir ve bir, bir ve birde çok güçlü bir karakter olduğu için neredeyse Mega Gnar'a dönüşemezsek alıyordu bizi. Özellikle Camille'le fight atarken hem lane'in ortasında durmayın, yani buralarda durmayın çünkü e, ultinizi duvara doğru atarsanız adam sersemletiyor. Ben onu kule altına doğru attım, yoksa duvara atacaktım. İkinci olarak dikkat etmeniz gereken şey Mega Gnar'a dönüşmek. Eğer Mega Gnar barınız, Allah, Mega Gnar barınız çok azsa onunla fight'e girmeyin, yoksa her türlü kaybedersiniz. Kayn gelse bile kurtaramayabilir sizi. Şimdi Rammus buralarda, geliyorum. Rammus'a geliyorum. Şuradan. Tamam, bana vurmasını sağladım. Ama ben kaçacağım ya da savaşırım. Tamam. Irelia da geliyor. Irelia'ya girelim. Tamam, onu onu salalım. Ne oldu burada? Şöyle. Tamam, çok güzel. O da öldü. Çok güzel. T F kazandık. T F kazandık ve bu sayede şu an çok öne geçtik. Şimdi şöyle biraz. Özellikle haritaya çok iyi bakmamız gerekiyor yani. Ben mesela orada haritaya bakmasaydım o T F'yi her türlü kaybederdik ama ben çok işe yaradım. Hem Irelia bakımından hem de Kayn'i kurtarma bakımından. Zaten Gnar oynarken arkadaşlar özellikle T F'lerde çok işe yarıyorsunuz. Çünkü genellikle Mega Gnar skill'lerini sersemletme ve bu sayede e, rakip düşmanları sersemletip takım arkadaşlarınıza bir pozisyon yaratabilirsiniz. Şöyle siz bir tek yiyin. Allah geldi.
Şöyle yavaş yavaşlatalım onu. Bir tane de şunu atarsak bayağı hasar yedim. Aslında Kayn, e, Kayn'i bekleyebiliriz ama gerek yok çok. Bir seviye farklı öndeyiz. E, otuz iki farma var, kırk sekiz farmamız var. Tokta şöyle girebilirsek. Tamam. Şöyle bayağı öndeyiz şu an, bize fight yapamaz. Tamam, sıçrasını attım. Şu an öndeyiz. Zaten adam daha bot tamamlayamamış. Tamam, dönüşeceğiz. Aslında dive atabiliriz. Sıçrası yok. Ultisi var. Ultisi biraz sorun yapabilir. O da sersemletirsek Allah. Tamam, çok güzel oldu bu. Yardıma gerek aslında ama. Keşke orada duvara doğru atsaydım. Şuradan sana atabilir miyim? Of, çok güzel bir kill aldık. Camille aslında çok iyi bir çar. Kendisi de çok iyi oynuyor ama ben daha iyi oynadığım sürece lane'i kazanıyorum. Rammus gelirse onu da keseriz bence. sıfır üç ışınlanı daha gelmemiştir çünkü biz de ondan az, az süre sonra attık ve bizim daha gelmedi. Hadi bakalım. Şuradan şöyle. Ama ışınlanı gelmiş de olabilir, bilmiyorum. Şu minyonları kaçırtalım da. Rammus top side'daydı, dikkat edelim ona. İkinci plate'imizi de aldık. Üçüncü plate'i de alalım. Aslında Rammus'la aynen de gelebilirler ama çok sorun olacağını düşünmüyorum. Şuradan son plate alıp zaten minyonlara döneceğim. Şöyle. Arkadaşlar küçük minyonlar zaten sizden tek yerse bu demek oluyor ki çok kasmışsınız, çok güçlüsünüz demektir. Küçük minyonlar sizden. Şey küçük demişim. Ee, şunu alayım. O nişancı minyonlar siz de, sizin Q'nuzdan tek yiyorsa bu çok güçlüsünüz anlamına gelir. Skillini kullandı, bize girecek. Belliydi bu zaten. Çok güzel. Bir daha kestik. İşte benim gibi oynamanız gerekiyor. Zaten ben neredeyse bütün karakterle çok iyi oynuyorum. Hani Yone o tipi olabilir ama bu başka karakterlerle kötü oynadığım anlamına gelmiyor ve bence şu an gayet güzel oynuyorum. Neyse hadi bakalım bu maçı taşıyacağız. dört sıfır biriz. yedi yüz elli gold veriyoruz. Dakika on ikiden birinci üçlü kuvveti tamamlamamız çok iyi olacak. Bu ilk kule değil mi? Evet, ilk kuleyi alıyoruz şu an, çok güzel. Hadi ilk kuleyi alalım. Işınlanı geldi. Işından atacak diye düşünüyorum. Şu an salacağız mecbur. Şöyle hızlıca ettireyim. Of, bir W ile hepsini öldürdüm zaten. Şöyle tamam. Hadi alalım kuleyi. Buradan da vadiye geliyorum. Bunu alıp vadiye döneceğim. Tamam. dört yüz gold'umu da aldım. Camille solda. Geliyorum dostum, dayan. Onu alacağız.
Şöyle arkasına geç, şunun arkasından vur. Tamam, onu kestin. Ben top side'a gidiyorum. Allah. My bad diyeyim. Yanlışlıkla vadiyi aldık. Bir kez alsaydın keşke. Well play beyler, iyi oyundu muydu? F F mi verdiniz lan? Şuradan ikinci kule için vadiyi de açayım. Tamam. Şöyle. Şöyle aslında vadiyi bir kere daha vurdursak çok iyi olacak. Tamam, vadi bir kere daha vursun, sonra geri çıkalım. Onun gold'unu da istiyorum. Kardeşim sen nereye gidiyorsun? Hayır, bunu size vurdurmayacağım. Gitti ya. Mecbur. Allah. Şöyle minyonların arkasına şöyle geçeyim. Şöyle hepsini attım duvara. üç v bir şöyle. Elimizden. Abi o ne öyle ya? Abi ne yapıyorsun sen? Nereden geldin ya? Aslında bot side ışından atıp kuleyi vermeyip ikisini de kesebilirim. Şöyle onu yapacağım o yüzden. Allah, tamam, sorun yok. Şöyle bir anda girebiliriz. Şöyle. Tamam, çok güzel oynadık orayı. Şöyle kuleyi de alalım. Potumuzu da basalım. Yani genellikle takım için oynuyorum. Bu da çok iyi bir şey. Şuradan e, Yampiri alayım can için. Kanka salarsan çok güzel olur. Eyvallah. Şöyle. Tamam. Ee, Gümüş Elo'ya çıkacağım arkadaşlar yakın zamanda. Zaten takım fitlemediği sürece ben her maçı taşıyorum yani. Şöyle ikisine de bir Q atayım. Kaç canları var? Full neredeyse. Ultim de geldi.
Peki. Neyse ben salıyorum. Şöyle Kane geldi aslında, girebiliriz. Kule kime odaklan? Tamam, kaçtık, çok güzel son canla. Şurada base atalım. iki level fark atarsanız bu daha üst bir ligi hak ediyorsunuz demektir. Ben adama iki de değil üç level fark attım ya. Riot artık güzel bir takım var da lig atlayalım, bu ne ya? on dokuzuncu dakikada yüz on farm. Aslında farmımız kötü ama killlerimiz var. O toparlıyor bizi. Tamam, Meganlara dönüşüyoruz. Takımımız iyi aslında. on iki, üç, bir, dört. Ben aslında Neeko'dan daha iyiyim şu an. Şöyle bütün minyonları bir darbede erittik. Kuleyi alalım. Rammus midde bize doğru geliyor galiba. Yok, fight'e girdi mecbur. Biz buradan inhibitörü alıp gidelim. Şöyle inhibitörü de alalım. Aslında kimse yok. Hepsi orada. Işınlanımız da yok. İki kişi. Bir kişi A F K galiba. Yo. Şimdi iki kişi zaten orada. E, tek kişi nerede o zaman? Jhin nerede? Tamam, şuradan kuleye vuralım. E, Jhin orada. Tamam, hepsi orada ama biri base attı. Şöyle tamam. Şu minyonları da alalım. Şöyle ittir. Elinizden geleni yapın. Tamam, Camille doğdu. Salacağım. Şu minyonları da ittireyim. Neyse hadi ben gider. Sen nereye yavrum ha? Sen nereye geliyorsun? Şurada dans edelim. Çocuk baitledi. Hop. Hop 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 hop. Allah, bir ve beş de atmayalım ya. Tamam, çok güzel. Neeko'muz burada. Bizim takımda benden sonra en fazla kasan. Şuradan.
Şuradan onu da Q atalım. Tamam, bu maç bitti ya. Neyse arkadaşlar, bari yavaş yavaş bir videomuzun daha sonuna gelelim yani, ne diyeyim. Şunu da al. Ah kaçtı son. Allah, ölüyorum. Ölüyorum. Hop, fake attım. Biz giderek daha da güçleniyoruz arkadaşlar. Sayenizde YouTube'da da LoL'de de daha güç, daha da güçleniyorum. Allah Irelia geldi, kaç. Aslında Mega Gnar oluyorum, alırım. Ya sen beni alabileceğini sana kim söyledi ya? Şurada oyunumuzu bitirelim bari. Neyse arkadaşlar, yani bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şunu da alayım. Allah ulti bastı. Kaçamıyorum. Öldüm. Abi, abi çocuk. Neyse arkadaşlar, ne diyeyim yani. Bir şey demeyeceğim, zaten bitti, kazandık. K D A'mız da on altı, iki ve sekiz. K D A'mızın genelde sekiz geliyor. beş K D A'nın üstüne çıkarsanız bu iyi demek ve bizim K D A'mız sekiz. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bir zahmet yani bu emeğin ve emeğin yani değerimi bilin arkadaşlar. Bu emeğe bir like ve abone olmayı unutmayın. Neyse, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorumsuz kalmayın. Bay bay.